Merhaba, adım Renan, Renan Gökyay. Nurus şirketinin sahiplerindenim. Bildiğiniz gibi Nurus bir mobilya şirketi ama diğerlerinden farklı olarak biz dayanıklı yatırım malı üretiyoruz. Ama harcadığımız enerjinin tamamına yakınını çatımızda kurulu olan iki buçuk megawattlık güneş enerjisi santrali sayesinde üretiyoruz. Karbon emisyonunu içeriye getirdiğimiz malzemelerde üretmiyoruz ama bitirdiğimiz ürünü dağıtırken maalesef karbon emisyonumuz var. Bunun önüne geçmek için Ford'la nefis bir yola çıktık. Elektrikli transit aracı Ford Başer'den temin ettik. Bunun için çok mutluyuz. Bugün bizim için bir ilk. Dağıtım filomuzun tamamını da en geç iki sene içerisinde elektrikli hale getireceğiz. Süreçteki desteklerinden dolayı Ford Başer'e ve tüm ekibe teşekkür ederiz.
Şimdi de elektrikli transiti çatıdan gelen güneş enerjisine teslim ediyoruz. Ve ilk şarj.